Quaresma da tam sıfırda çizgide oynadığı için çünkü alıp kesiyor, alıp kesiyor. O yüzden bazen sitem ediyordu. Ama Quaresma gerçekten çok ayrı bir yetenekti abi. Hani bazen artık makarasına bile adamı geçiyordu. Yavaşlıyordu adam bir daha gelsin ki bir daha geçeyim diye.
Kapkara gözlerle yaktın sineden, aşkınla tutuşup yandım çingenem. Ruhumu koparıp aldım bedenden, uğruna sararıp soldum çingenem. Karanlık gecede ateşin başında takınır zilleri, oynar çingenem. Savur saçlarını esen rüzgarla, bir deli sevdaya sar çingenem. Çingenem çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşup yandım çingenem. Çingenem çingenem, kara.